Maçı galibiyetle bitirmek güzel oldu. Ama bizim aklımız hep kupada. İnşallah haftaya Perşembe güzel bir final maçı oynayıp kupayı alıp Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Bu maçla ilgili gençlerimizin, altyapıdan gelen oyuncularımızın performansından çok memnunum. Hayrullah şahane bir gol attı. Tek Hayrullah değil, gelecek sezon çok daha iyi bir oyunla, çok daha altyapıdan A takıma çıkardığımız oyuncularla yine gençleriyle, yetenekleriyle, futboluyla konuşulan bir takım olarak yer almak istiyoruz. Ben buradan bütün Kayseri'ye, şehir dışında yaşayan, yaşayan bütün hemşehrilerimize, yurt dışında yaşayan Kayseri gurbetçilerimize sesleniyorum. Herkesi yirmi altı Mayıs akşamı Olimpiyat Stadı'na, bu arada stat ve tarih değişmiyor, ne olur bunu bana daha fazla sormayın.
Evet. Evet.
Herkesi bekliyorum. Bakın on dört yıl sonra yeniden bu heyecanı yaşıyoruz. O yüzden şehirden, S T K'larımızdan, iş adamlarımızdan, taraftarımızın herkes gitmek istiyor. Herkes bu heyecanı yaşamak istiyor. O yüzden şehrin daha çok destek olması lazım. üç yıldır ben tek başıma bayağı bir yük taşıyorum ama dün çok üzüldüğüm olaylar oldu. Yani koskoca S T K'ların başkanları, isim vermek istemiyorum. Ben, benimle iki otobüs mü bir otobüsün pazarlık yapıyor. Bir tane bile verme dedim. Böyle olmaz. Burası şehir takımı, burası benim takımım değil. Evet, birçok sorumluluğu tek başımıza üstleniyoruz. Sıkıştığımız yerde Büyükşehir Belediye'mize gidiyoruz ama onların da yasayla bağlı olduğu kurallar var.
Evet.
Bir yere kadar ama on dört sene sonra bitirdik. E şimdi ya sadece bir taraftar İstanbul'a gidecek. Bunun için benim çıkıp yalvarmamam lazım. Özellikle iş adamlarımıza sesleniyorum.
Evet.
Buraya sadece maça gelip gitmekle olmaz. Şehrin, şehrin reklamı oluyor. Bundan faydalanıyorlar. Gereğini yapsınlar. İyi akşamlar.
Sağ olun.